Şimdi Allah bizden mallarımızı ve canlarımızı alıyor. Karşılığında neyi veriyor abi? Cenneti veriyor. Satın almıştır diye bir tabir kullanıyor direkt. Müminlerden satın almıştır diyor. Biz bunu Ali kardeşimle de biraz konuştuk dersten önce. Satın almıştır çok kesin bir tabir ama mesela buna baktığımızda pratik hayatta bunun bir karşılığı yok benim gördüğüm kadarıyla. Biz müminleriz ama Allah bizim bütün malımızı ve canımızı ahirette cennet karşılığında satın almış gibi durmuyor şu an. Yani şu bakımdan söylüyorum. Bütün müminler bil fiil böyle yaşamıyorlar. Yani fiilen baktığında biz şunu göremiyoruz çok fazla. Ya ben müminim, tam iman ediyorum ama Allah'a malımı ve canımı tam manasıyla vermiş değilim. Ben namaz kılarken üşene üşene kılıyorum. Allah'ın istediği her şeyi veya istemediği her şeyi yapamıyorum. Tam olarak böyle bir uyum yok. Yani burada mealen aslında böyle müminlerin tanımı var sanki bizim için orada. Müminseniz Allah sizin malınızı ve canınızı ahirette cennete verme karşılığında satın almıştır diyor. Müminin bir tanımlamasını yapıyor. Biz kendi şimdi bu derste göreceğiz daha çok. Kendimizi o parantezin içine ne kadar alabiliyoruz? Yani o mümin sıfatına ne kadar layık görüyoruz? Bu çok kıymetli. Neden çok kıymetli? Çünkü İslam'dan önce imanla mükellefiz. Çok ayırt edebildiğimiz şeyler değil ama biz Kur'an okumaktan, namaz kılmaktan vesaireden önce şehadetle, imanla, yani bizim Allah'a karşı olan ve diğer o 5-6 usule uymamız gerektiği kadere, Kur'an'a, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vesaire inandığımızı belirttiğimiz bir iman var karşımızda ve en başta emredilen bu. Eğer ki bunlardan bir tanesi sıkıntıysa hepsi patlıyor. Direkt imansız gidiyoruz. O yüzden çok kıymetli. O yüzden diyorum ya, yani dersi genel olarak okuyacağız. Canımız sıkılmasın. Şeytan bizi biraz dürter genel olarak. Ama konuşacağımız şeyin sonunda bize katacağı şey çok kıymetli. Bunu unutmadan dinlememiz gerekiyor. Çünkü dersten önce dersin kıymetini anlamamız gerekiyor. Bunu fark ediyoruz biz de tekrardan burada böyle yaptığımız derslerde. Dersin kendi içinde bir mahiyeti var, bir kıymeti var ama dersten öncesinde derse verdiğin kıymet dersin değerini çok farklı bir yere çıkarıyor ve birse bine çıkarıyor dersten aldığın istifadeyi. Şimdi okumaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Nefis ve malını Cenab-ı Hakk'a satmak ve ona abd olmak ve asker olmak ne kadar karlı bir ticaret, ne kadar şerefli bir rütbe olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye dinle. Şimdi Cenab-ı Hakk'a nefsimizi ve malımızı satmamızdan bahsediyorum. Ne demek nefsini satmak? Nefis normalde istiyor ya her şey. Biz şöyle zannediyoruz. Diyoruz ki yani nefis isteyecek ve biz yapacağız, yani bunu her türlü yapacağız. Çünkü bizden geliyormuş gibi bir mod var. Halbuki durum şu: senin nefsinin istediğinde senin yapmaman bir marifet. Kıymet ifade eden şey bu. O yüzden biz nefsimizi ve abi bütün hayatımızı, malımızı, mülkümüzü Cenab-ı Hakk'a satarsak eğer ki o zaman ona şerefli bir asker olmuş oluyoruz. Bir bağlayıcılık var aslında. Böyle bir sanki haşa nefiste bir rahatsızlığı var bunun. Yani her şeyimi satmak rahatsız ediyor değil mi insanı? Böyle kendini çünkü mal mülk sahibi zannediyorsun. Bir tasarruf sahibi zannediyorsun. Bu herkesin değer verdiği şeylerde çok farklıdır. İşte sen kardeşim başka bir şeye değer veriyorsundur. Sen paraya değer veriyorsundur. Sen işine değer veriyorsundur. Eşine değer veriyorsundur. Ve her şeyde daha farklı. Hikayeye giriyoruz abi. Diyor ki bir zaman bir padişah raiyetinden iki tane adama her birisine emaneten birer çiftlik verir ki İçinde fabrika, makina, at, silah gibi her şey var. Çok donanımlı, mükemmel bir fabrika vermiş. Neredeyse kendi kendini yönetebilecek bir fabrika, böyle duruşta öyle duruyor. Her şey var. Fakat fırtınalı bir muharebe zamanı olduğundan, muharebe zamanı, bunu da unutmayalım abi, bu da çok kıymetli. Bir savaş zamanı var ve bir padişah iki yaverine diyor ki size iki tane çiftlik veriyorum ve içinde mükemmel donanımlar var. Her şey var. Hiçbir şey kararında kalmaz. Neden? Çünkü savaş var. Kararlı değil hiçbir şey. Ya mahvolur veya tebeddül eder gider. Padişah o iki nefere kemali merhametinden bir yaver ekremini gönderiyor. Padişah da çok merhametli birisi. O yüzden diyor ki benim diyor bu iki tane raiyetim bunlara tam olarak muhafaza edemez. Merhametinden dolayı ona çok yakın bir vezirini gönderiyor aslında. Ve diyor ki kemali merhametinden bir yaver ekremini gönderdi. Gayet merhametkar bir ferman ile onlara diyordu. Yine bakın tekrar söylüyorum, merhametkar bir ferman var ortada. Şimdi onun neden merhametli olduğunu daha iyi anlayacağız. Bir ferman var. Onlara bir şey söyletiyor bir veziriyle. Diyor ki elinizde olan emanetini bana satınız. Emanetini bana satınız. Çok zıt gibi duruyor. Bir emanet var ortada. Zaten sen emanet etmişsin. Fatih abi bana vermiş emaneti. Telefon onun emaneti atıyorum. Getiriyor veriyor. Diyor ki bana onu sat. Çok merhametkar değil mi? Fatih abiden bana karşı çok ciddi bir merhamet var aslında. Ta sizin için muhafaza edeyim. Beyhude zayi olmasın. Hem muharebe bittikten sonra, yani savaş bittikten sonra size daha güzel bir surette iade edeceğim diyor. Benim malımı senden satın alacağım, emanet ettiğim malımı ve savaş bitecek, ben onları o sürede koruyacağım ve ondan sonra daha güzelini vereceğim diyor. Hakikaten inanılmaz merhamet barındıran bir ferman var ortada. Hem güya o emanet malınızdır. Pek büyük bir fiyat size vereceğim. Hem o makina ve fabrikadaki aletler benim namımla ve benim tezgahımda işlettirilecek. Onun adıyla işlettirildiğinde, padişahın adıyla işlettirildiğinde ne oluyor? Çok daha kıymetli bir şey oluyor değil mi? Bir piyasaya girmeye kalktığında o piyasadaki isimleri kullanarak, şimdi Nike logosu olup da Waikiki logosu olan iki tane tişörtün arasındaki fiyat farkı neyse buradaki benzetme de o. Sen kendi namınla kullanırsan o tezgahları o zaman çok daha az değerli olacak diyor. Bana emanetini satarsan çok daha güzel bir şekilde ben onları işlettireceğim. Hem fiyatı hem ücretleri birden bine yükselecek. İnanılmaz bir yatırım tavsiyesi aslında. Birden bine yükselecek. Bütün o karı size vereceğim. Bir de alıyor sana o karı geri veriyor. Normalde mesela bir şirket yeni böyle açılmış bir startup falan böyle. Ne yapar abi? Gider yatırımcı bulur değil mi? Yatırımcı der ki tamam ben sana işte 20 milyon dolar para veriyorum. Bu parayı ben sana veriyorum ama senin şirketin büyüyecek. Ben bunu biliyorum. Ve şirketin büyüdüğünde işte %51, %40, %60 ben senin şirketindeki kardan ortak olacağım. Adam yine kendini düşünüyor aslında. Ortada bir şey yok. Ama burada çok daha garip. Padişah diyor ki ben diyor sizden satın alacağım. Ondan sonra tekrardan o karı size vereceğim. Komple hepsini. Hem de siz aciz ve fakirsiniz. Bir şartlamamız da bu. Buraya da çok dikkat etmemiz gerek. Aciz ve fakirsiniz. O mala, o mülke bakamayacaksınız diyor. Çünkü savaş var. O koca işlerin masarifını, masraflarını, giderlerini tedarik edemezsiniz. Bütün masarıfatı ve levazımatı, yani ona lazım olan şeyleri ben deruhte ederim. Ben karşılarım diyor. Bütün varidatı ve menfaati Yani çıkacak olan bütün ürünü, bütün karı size vereceğim. Hem de terhisat zamanına kadar elinizde bırakacağım ve sizde kalacak diyor. Çok acayip bir durum. Yani mallar da sizde kalıyor diyor. Bütün yatırımı ben yapıyorum, kar da sizde kalıyor diyor. İşte 5 mertebe kar içinde kar. Acayip karlı bir teklif yaptı şu an bize. Şu an böyle şey düşünelim. Hakikaten dünyada çok ciddi bir iş teklifi alıyormuş gibi düşünelim kendimizi. Mükemmel bir teklif bence. Eğer bana satmazsanız, şimdi zıttını göreceğiz. Zaten görüyorsunuz ki hiç kimse elindekini muhafaza edemiyor. Bir bakıyorsun çevreye, hakikaten herkes takır takır batıyor yani. Battığında görüyorsun böyle. Çevrende kaç kişi varsa. Muhafaza edemiyor. Herkes gibi elinizden çıkacaktır. Sizin de elinizden çıkacak. Hem beyhude gidecek, anlamsız boş bir şekilde gidecek. Hem o yüksek fiyattan mahrum kalacaksınız. Hem o nazik, kıymetdar aletler, mizanlar istimal edilecek şahane madenler ve işler bulmadığından bütün bütün kıymetten düşecekler. Onları kullanmaya gereken kabiliyet, gereken ortam olmadığı için onlar bütün bütün kıymetten düşecek diyor. Benim adımla basılmadığı için, padişahın adıyla. Herkes gibi elinizden çıkacaktır. Ve bütün bütün kıymetten düşecek. Tekrar geliyorum oraya. Hem idare ve muhafaza zahmeti ve külfeti başınıza kalacak. Şimdi ben burada bir meseleden bahsetmek istiyorum. Dün çok garip bir ortamdaydık. Bir canlı yayın abi Instagram'da girdim, böyle 50-60 kişi var. Bir müzayede var ortada abi. Muhtemelen o 50-60 kişinin 40'ı 50'si milyoner kişiler. Çok milyoner kişiler böyle. Abi şöyle bir saat çıkardı dayı. Bu ham altın bir saatmiş. Aynen müzayedede çıkardılar bunları. Adamlar da dolar hesabı satıyor zaten bunu. Peyler var böyle 1000 dolar 1000 dolar arttırıyor herkes. En son birisi demiş ki 5000 dolar. Bismillah demiş. Başlangıç 5000 dolardan başlıyor. Talha demiş ki harika bir eser. Baktım böyle bunlar piyasayı kızıştırıyorlar. Sonra abi bakıyorum yine iki farklı saat var. Patek Philippe abi. Şu çok kıymetli bir saat. Hakiki orijinal kılıfıyla, bütün koruma şeyiyle beraber verilecek. Sertifikası da duruyor hala. Adam gösteriyor onu falan. Muamele çok güzel. En son 31 bin dolarda falan bitti. Bayağı gereksiz bir aktiviteydi. Ama elhamdülillah bugün bir hakikate vurdu. Şimdi abi biz bugün Ali ile konuşuyoruz. Bu muhabbeti konuşuyoruz ve bu kadar saçma bir şey yaptığımız için. Onu diyoruz, alsaydık ne olurdu acaba? Şimdi bunlar koleksiyon ürünleri olduğu için bunları anlayan insanlar satın alıyor ve satıyor. Şimdi bu adam muhtemelen 30 bin dolara aldı bunu. 30 bin dolar çok hani kıymetli bir para. 40-50 bin dolara falan satacak. Biz de Ali ile diyoruz ki ulan diyoruz biz alsaydık ne yapardık acaba? Çünkü sorun şu, biz bunu alabiliriz ama birincisi kimse orijinal olduğuna inanmaz. İkincisi ben bunu kime satacağım? Talha'ya mı satacağım? Kimse kıymetini bilmiyor bunun. Geçen haftalarda bir ders yapmıştık hatırlıyorsanız. Bir şeyin kıymetini bilmek aslında insanı değerli yapan şey dedik ya. Kıymeti bilinmiyorsa ortada bir değer kalmıyor. Şimdi Ali bana bu saati getirse ben muhtemelen altın olduğuna bile inanmayacağım. Kıymet ifade eden şey neymiş? Onun kıymetini bilen kişilerin o ortamda olmasıymış. Şimdi bize verilen emanette de şöyle bir hasiyet var, şöyle bir özellik var. Diyor ki aletler, mizanlar istimal edilecek şahane madenler ve işler bulmadığından bütün bütün kıymetten düşecekler. Yani o saat bizim elimizde çok kıymetsiz bir şeye dönüşecek. O padişahın o iki askere, iki yaverine verdiği çiftlik de o padişahın namıyla olmadığı için çok kıymetsiz bir şeye dönüşecek. Saatler gibi. Bunlara geleceğiz. Bunların hepsi böyle birazdan hakikati açıkladığımızda takır takır yerine oturacak abi. Hem emanette hıyanet cezasını göreceksiniz.
İşte 5 derece hasaret içinde hasaret. Satmazsan sıfırda kalmıyorsun, eksiye düşüyorsun. Normalde satsaydın padişaha bir dünya kar ediyorsun. Ama satmadığında zarar içinde zarar ediyorsun ve emanete hıyanet ediyorsun aslında. Hem de bana satmak ise bana asker olup benim namımla tasarruf etmek demektir. Adi bir esir ve başıbozluğa bedel, âli bir padişahın has serbest bir yaver askeri olursunuz. Şimdi bu iki kişi arasında tercih yapman gerekiyor. Ama aklen baktığında, mantıken baktığında hani kalbi devreye sokmaya bile gerek yok. Bütünüyle kar ya. Her tarafı kar yani. Burada satmak her türlü kar. Satmadığında her türlü zarar ediyorsun. Ve sen bu şerefli askerliği tercih ediyorsun. Şimdi biraz önce dersin başına dönelim. İman dediğimiz şeyin hasiyetini anlıyoruz, özelliklerini anlıyoruz ve biz ne kadar bunu barındırıyoruz onu anlıyoruz. Bu padişahın askeri olmak çok şerefli bir meslek. Ben bazen bunu fark ediyorum, kendimde de fark ediyorum. Biz Müslümanlar için de bir eziklik psikolojisi var. İşte ortamdan namaz kılmak için kalkarken çekinmeler vesaireler, kalkıp faizi haram diyememeler, Kur'an'ın bize bildirdiği şeyleri çok rahat savunamamak. Biz böyle insanlar değiliz ya. Mümin dediğin çok şerefli bir asker. Böyle açık açık, rahat rahat, pervasızca söyleyebilmesi lazım mümin olduğunu. Pervasızca aykırabilmesi lazım hakikati. Ama ondan çok uzak davranıyoruz değil mi? Kimliğimizden utanıyoruz bazen. Ama bakıyorsun burada âli bir padişahın has, serbest bir yaver askeri olursunuz diyor. Onlar şu iltifatı ve fermanı dinledikten sonra bu iki kişi o iki adamdan aklı başında olanı dedi. Baş üstüne ben mal iftihar övünerek satarım diyor. Hem bin teşekkür ederim. Diğeri mağrur, gururlu böyle. Ben kendim korurum modunda biraz daha. Nefsi firavunlaşmış, hodbin, ayyaş, güya o çiftlikte ebedi kalacak gibi. Dünya zelzelelerinden, dağ dağlarından haberi yok dedi. Yok padişah kimdir? Ben mülkümü satmam, keyfimi bozmam. Bu ne demek? Ha, ben çözerim bu işleri. Ona gerek yok demek. Şimdi burada da bize çok önemli bir sır verdi. Hikayenin buralarını çok vurgulamam gerekiyor çünkü çok kıymetli. Abi asıl motivasyonu neymiş bu arkadaşın? Satmayan adamın. Güya o ebedi çiftlikte kalacak gibi. Bu arkadaşın motivasyon sebebi, noktası o çiftlikte ebedi kalacağını zannetmesi. Eğer ki ahiret namına bir şey satamıyorsak bu dünyada biz nefsimizden veya malımızdan, bütün sebebi bizim abi bu dünyada sonsuz kalacağımızı zannetmemiz. O zaman manayı muhalifiyle, yani tam zıttıyla bizim neyi görmemiz gerekiyor? Diğer arkadaş şunun farkında. Ben bir gün bu çiftlikten her türlü gideceğim. Hikayenin içinde bize dedi ya, koruyamayacaksın. Etrafına bakıyorsun, görüyorsun. Gidiyorlar. Yani tek tek gidiyor herkes. Bugün genç olduğumuz için bir şeyimiz var. Hani çevremizde çok belki vefat eden vesaire böyle şey insan yok ama gidiyor. Herkesin elinden gidiyor bu. Yok padişah kimdir? Ben mülkümü satmam, keyfimi bozmam dedi. Biraz zaman sonra birinci adam öyle bir mertebeye çıktı ki herkes haline gıpta ederdi.
Padişahın lütfuna mazhar olmuş, has sarayında saadetle yaşıyor. Diğeri öyle bir hale giriftar olmuş ki herkes ona acıyor. Hem de müstahak diyor. Neden? Çünkü abi zarara rızasıyla girene merhamet olunmaz diye bir kaide var değil mi? Hem herkes ona acıyor hem de müstahak diyor. Hak etti bunu diyor. Çünkü hatasının neticesi olarak, akılsızlığının neticesi olarak hem saadeti hem bu dünyada o çiftlikle kazanacağını zannettiği saadeti ve aynı zamanda o çiftliği yani mülkü gitmiş. Hem ceza ve azap çekiyor. İşte ey nefsi pürheves. Şimdi hikayeyi dinledik abi. Hikaye bitti. Hakikatte bize takır takır o yerlerine oturacak. Diyor ki şu misalin dürbünüyle hakikatin yüzüne bak. Bize böyle Risale-i Nur'da hakikatler, hikayeler veriliyor. Bu hikayelerle biz hakikate bir dürbün gibi bakıyoruz aslında. Daha yaklaştırıyor. Mesela normalde nefsimize uymak çok aptalca gelmiyor değil mi? Herkes uyuyor ya. İşte zaman değişmiş, asır başkalaşmış. Herkes uyuyor diyoruz. Ama şu hikayeye baktığında çok aptalca geliyor. Çünkü misalin dürbünüyle bakıyoruz şu an. Ama o padişah ise ezel ebed sultanı olan Rabbindir, Halikimiz. Ve o çiftlikler, makinalar, aletler, mizanlar ise o çiftlikteki o saydığım sana lazım olan şeyler, senin olan, senin olduğunu zannettiğin şeyler, emanet edilen şeyler, senin daire hayatın içindeki mamalekin, mülkün ve o mamalekin içindeki cisim, ruh ve kalbin ve onlar içindeki göz ve dil, akıl ve hayal gibi zahiri ve batini hasselerindir. O çiftlik Alperen'in hem bedeni, hem vücudu, hem gözü, hem malı, hem mülkü, hem sahip edindiği her şey, ne bileyim işi, gücü, yetenekleri, her şey bu. Bütünü o çiftliğin içindeki şeylermiş. Ve o yaver Ekrem ise bir yaver göndermişti. Merhametkar bir ferman okumuştu o yaver. O kimmiş abi? Resulü Kerim'dir aleyhissalatü vesselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'miş. Ve o fermanı ahkam ise Kur'an-ı Hakim'dir. Ki bahsinde bulunduğumuz ticaret-i azimeyi şu ayetle ilan ediyor. İnna Allah eştera minel mu'minina enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cennet. Başta okuduğumuz ayet. Ve o dalgalı muharebe meydanı ise şu fırtınalı dünya yüzüdür. Yani bizim bu dünyada yaşadığımız şeyler, o çiftliği korumaya çalıştığımız yer, o savaş yeri dünyaymış. Durmuyor, dönüyor, bozuluyor ve her insanın aklına, şimdi bizim neden bu dersi çok ciddiye almamız gerekiyor onu söyleyecek. Her insanın aklına şu fikri veriyor. Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak, acaba bakiye tebdil edip ipka etmek çaresi yok mu? Bu elimden geçip gidecek, paramparça olacak, fani olan şeyler var ya, biraz önce dedim ya, ölüyorsun mesela. Herkes ölüyor, çevrendeki herkes ölüyor. Ve herkesin en net bildiği bilgi nedir abi? Ölümdür. Herkes öleceğini bilir. O zaman insanın en kıymetli sorusu bu değil mi? Fani malı bakiye, yani sonsuzla değiştirme imkanın var mı? Çok kıymetli değil mi? İnsanın fıtratına sıfırdan, doğuştan bir şey koyulmuş. Elinde var olan şeyi korumaya çalışıyor insan. İnanılmaz bir şekilde. Bu mal mülk de olabilir, vücudu da olabilir, bedeni de olabilir, her şey olabilir. Bugün mesela en yakın örneğine bize çok ciddi bir enflasyonun içindeyiz değil mi? Herkes deli gibi parasını korumaya çalışıyor. Herkes hesap yapıyor, kitap yapıyor. Şuraya koysam parayı daha az zarar görür. Şuraya koysam daha az zarar görür. Ne bunun temeli abi? Allah'ın bizim kalbimize, ruhumuza koyduğu o mekanizma. Allah böyle yaratmış bizi. Korumaya yönelik yaratmış. Emniyet istiyoruz. İnsanın en temel güdülerinden bir tanesi emniyet, bir tanesi özgürlük. Şimdi psikolojide de bu noktada böyle. Emniyet ve özgürlük. Bu ikisi. Bunu sağlamanın yolu. Şimdi mal için biz emniyeti bu kadar düşünüyor muyuz? Malımızı korumak için. Düşünüyoruz değil mi? Hepsinde enflasyona karşı korunmasını istiyoruz. Bir zarar görmesin diye sigorta yaptırıyoruz, kasko yaptırıyoruz. Şimdi kalbimiz, ruhumuz, aklımız bundan çok daha kıymetsiz mi ki onları emniyet altına almaya çalışmıyoruz? Veya iman. Onu emniyet altına almaya çalışmıyoruz. İmanın temelini araştırdım abi. Terminolojik manada iman nerede geliyor? Nereden geliyor biliyor musunuz? Emniyetten geliyor. Emniyet. İman eden kişinin en temel edindiği şey emniyet aslında. Yani bütün varlığını bakiye, sonsuza çevirebiliyor. Yatırım mı yapmak istiyorsunuz abi paranızla? Sonsuza mı dönüşmesini istiyorsunuz? 5x yapmasını mı istiyorsun Barış abi? Allah yolunda harca. Evine helal rızık götürüyorsun. Yani bir ateisti, deisti, agnostiği getirdiğinde de konuştuğumuzda da ne diyor? Adam yine kendini bir emniyetle tatmin ediyor. Diyor ki madde ezelidir. Madde ne vardan yok olur ne yoktan var olur. Böyle görüyorlar. Sadece değişir diyor. Ölsem bile diyor bir tane çiçek de açacağım diyor. Bir tane böcek gelecek diyor beni yiyecek diyor. Bir insan gelecek elma çıkacak onu yiyecek. İnsana dönüşeceğim diyor. Değil mi? Ya onun emniyetini almaya çalışıyor. Öyle tatmin ediyor kendini adam. Ya hiç kimse şeyi konuşmuyor yani. Gelecek bir eşek yiyecek beni sonra tezek olarak atacak bir köşeye falan. Bunu konuşmuyor. Herkes çiçekten çıkacağını zannediyor. Baktığımızda insanın çok temel bir soru işareti var. Nereden geldim, nereye gidiyorum, neciyim ben? Bak bu üç tane soruyla yani 2000 yıldır, 3000 yıldır uğraşıyorlar. Aristo oturmuş bunu konuşmuş. Platon bunu konuşmuş. Hepsi bunu konuşmuş. Biz burada çözüyoruz. <clears throat> İnşallah. Yani biz çözmüyoruz. Vahiy kaynaklı olduğu için Rab Üstad da diyor ya, ben diyor sen kimsin ki bu insanlarla muhalefet ediyorsun diye soruyorlar üstada. Onları eleştiriyor çünkü böyle. O diyor ki benim üstadım onların üstadlarından 1000 derece daha üstündür diyor. Kur'an-ı Kerim'den aldığımız için, bu tefsirlerden aldığımız için bu hakikati her türlü racon keseriz yani. Aristo'su olsun, Platon'u olsun, sıkıntı yok. Velhasıl abi bakiye tebdil etmek çaresi yok mu deyip düşünürken birden semavi sadai Kur'ani işitiliyor. Der, evet var. Hem 5 mertebe karlı bir surette güzel ve rahat bir çaresi var. Yani bunun çaresi var, bir de karlı bir çare bu. Yani hakikaten ben şu an düşünüyorum da mantıken baktığında abi çok ahmakane hareket ediyoruz ya. Buradan baktığında öyle gözüküyor. Çok net gözüküyor. Nefsimize uyarken, Allah namına bir şey vermeye çekinirken, Allah namına günde bir saat namaza ayırmaktan çekinirken, değil mi? Bunları böyle yaparken hiç böyle garip gelmiyor. Ama buradan baktığında çok saçma ya. Çok saçma bir şey yapıyoruz yani. Ve 5 mertebe karlı bir surette güzel ve rahat bir çaresi var. Sual nedir? El cevap. Emaneti sahibi hakikisine satmak. İşte o satışta 5 derece kar içinde kar var. Birinci kar. Bunun hepsini okuyamayacağız abi. Burada 5 tane kardan 5 tane hasaretten bahsedecek. Yani satarsan ne kazanırsın, satmazsan ne kaybedersin. Bunlardan bahsedecek, hepsini okuyamayacağız. Bazı kısımlar uzun. Birkaç tanesini okuyup bitireceğim inşallah. Birinci kar. Fani mal beka bulur. En temel içgüdümüze, Allah'ın fıtratımıza yerleştirdiği kilidi açan anahtar. Fani mal beka bulur.
Vücudun beka bulur. Eşin, çoluğun, çocuğun, işin, paran, her şeyin beka bulur. Sonsuza dönüşür diyor. Çünkü kayyumu baki olan Zat-ı Zülcelal'e verilen ve onun yolunda sarf edilen şu ömrü zail bakiye inkılap eder, baki meyveler verir. O vakit ömür dakikaları, bak dakikalarını kullanması çok güzel değil mi? Ömür dakikaları, saat, maat, gün, mün, ay falan yok ha. Her ömür dakikası adeta tohumlar, çekirdekler hükmünde zahiren fena bulur. Çürür fakat alemi bekada saadet çiçekleri açarlar ve sümbüllenirler. Ve alemi berzahta ziyadar munis birer manzara olurlar. Yani bugün sen bir dakikada insan iman edebiliyor mu? Ediyor. İnsan bir dakikada bunu yapabiliyor musun? Bu bir dakika ahirette öyle bir ağaca dönüşecek ki normalde nedir? O bir dakikayı sen satıyorsun. Bir şey için arıyorsun veya bir saat namaz kılıyorsun değil mi günde? O bir saati satıyorsun sen orada. Kaç para mesela sen bir saatte kaç dolar kazanıyorsun kardeşim? Konuşmayalım değil mi? Çıkamayız. Hesap yapamayız hani. Yani o bir saatte sen namaz kılıyorsun. Burada o bir saati kaybediyorsun değil mi? Bir saatte kazanacağın parayı kaybediyorsun. Ali belki yüzlerce dolar para kaybediyor ama ahirette çok daha ziyadesini verecek sana hacı. O yüzden o namazı kıl. Tamam anlıyorum zor bir fedakarlık ama o bir saatin karşılığında bir aslında baktığında tohum gibi atıyorsun onu. Ahirette mükemmel bir ağaç olarak çıkıyor ortaya. İkinci kar, cennet gibi bir fiyat belirliyorum. Yani bence bu da her şeyi noktalamaya yeter. Çünkü şu dünyada çıkabileceğin en yüksek mertebe var ya, o fani bitecek. Yani ahirette olan bir kulübeyi tercih ederim mesela. Yani sonsuz yaşayacağım bir kulübe var orada. Hiç enflasyona uğramayacak ama ölüm gibi bir şey var. Böyle %1 milyon enflasyonu bir koyuyor. Bütün her şeyin değeri sıfıra iniyor. Hiçbir anlamı kalmıyor. İnsan zayıftır, belaları çok. Fakirdir, ihtiyacı pek ziyadedir. Acizdir, hayat yükü pek ağırdır. Eğer Kadir-i Zülcelal'e, bak bunların hiçbiri tesadüfen koyulmuyor bu isimler. Her şeye gücü yeten o celalli zat. Kadir-i Zülcelal'e dayanıp tevekkül etmezse ve itimat edip ona yaslanıp ona dayanıp teslim olup vicdan teslim olmazsa vicdanı daim azap içinde kalır. Semeresiz yani meyvesiz meşakkatler, elemler, teessüfler onu boğar ya sarhoş veya canavar eder. Neden? Çünkü aciz ve fakirsin abi. Biraz önce saydığımız o çiftlik var ya, insanın temel motivasyonu dedim ya. Aslında temel sorunu bu. En başta çıktığı yer bu. Aciz ve fakir. Ama bir yandan emniyet var. Ben bunu hep söylüyorum. Cenab-ı Hakk'ın içimize koyduğu tabiri caizse sistemde bir açık bu. Cenab-ı Hak bilerek koymuş. Hem çok aciz ve fakirsin, inanılmaz aciz fakirsin, hem de bir emniyet istiyorsun. Sonsuz bir isteme kabiliyetin var. Bunların ikisi uyuşmuyor. Anahtar kilit uyuşmuyor. Ne yapacaksın? Cüz-i ihtiyarınla değil, külli iradeyle Cenab-ı Hakk'ın Kadir-i Zülcelal olmasıyla o hazineyi açabilirsin ancak. İşte onu açmak için iman ediyorsun, bitiyor. Sen yapamayacaksın, sen koruyamayacaksın, hiçbir şey edemeyeceksin ama Allah hepsini koruyacak. Ha aldın mı mesela? Mesela atıyorum bugün Allah korusun deprem oldu. Acısı diğerlerine nazaran çok daha üst düzey diye bildiğim için. Evlat acısı. Evladın Allah korusun bir şey oldu abi evladın. Aldı mı? Senin yanından çok daha güzel bir yere götürdü diyorsun. Tamam, insan üzülür. Belki şuna üzülür insan, der ki ulan 30-40 sene göremeyeceğim evladımı. Abi vefat ettiğin gibi göreceksin belki. Ne kadar rahatlatıcı, ne kadar karlı ticaret.
Satmak. İşte iman ettim dediğin anda, en baştaki ayete dönüyorum tekrar. İman ettim dediğin anda aslında şunu söylüyorsun sen. Ben Allah'a malımı, mülkümü, ruhumu, nefsimi, her şeyimi sattım. Aslında imanın karşılığı bu. Yani biz aslında böyle bir ikili oynuyoruz gibi bir modumuz var. Beşinci kar. Bütün o aza ve aletlerin ibadeti ve tesbihatı ve yüksek ücretleri en muhtaç olduğun bir zamanda cennet yemişleri suretinde sana verileceğini ehli zevk ve keşif ve ehli ihtisas ve müşahede ittifak etmişler. Yani senin o aldığın, sattığın şeyler var ya, hepsi cennette çok çok daha güzel bir surette verilecek. Dedim ya işte senden alıyor, sana parasını veriyor, ücretini veriyor. Bir de alıyor, senden daha iyi değerlendiriyor onları. Ne yapıyor? Ahirette çok daha güzel bir surette veriyor. Bir iki tane de hasaret okuyalım, bitirelim. Birinci hasaret. O kadar sevdiğin mal ve evlat ve prestij ettiğin nefis ve heva ve meftun olduğun gençlik ve hayat zayi olup kaybolacak. Senin elinden çıkacaklar fakat günahlarını, elemlerini sana bırakıp boynuna yükletecekler. Birinci hasaret. Her şeyini kaybedeceksin. Elinde kalan tek şey ne olacak biliyor musun? Günahların. Yani gençliğin gidecek. Hepimiz genciz mesela. Çok rahat günaha gireriz. Kimse karışamaz bize. Ortam da çok uygun. Ama hepsi gidecek. Güzelliğin gidecek, gençliğin gidecek, elinde var olan en kıymetli şeylerin gidecek, paran gidecek. En sonunda ne kalacak? Günahların kalacak. Allah'a satmazsan eğer ki. Belki hatta şöyle söyleyeyim, bu da uç bir örnek ama helal haram dairede olmak zorunda değil. Allah'a satmak mesela buradaki en temel prensip. Allah namına işletmek o parayı. Allah namına derken dediğim gibi illaki böyle zahiren bil fiil Allah yolunda verdim. Hazreti Ebubekir gibi işte anam babam sana feda olsun ya Resulallah, bütün malım senin olsun demek gibi olmak zorunda değil. Evine götürdüğün, eşine, çoluğuna, çocuğuna yedirdiğin para da helal rızkın içinde. Allah'a sattığın bir para aslında. O niyetle baktığında, niyet de çok önemli burada. İkinci hasaret, emanette hıyanet cezasını çekeceksin. Çünkü en kıymetli aletleri en kıymetsiz şeylere sarf edip nefsine zulmet. Hıyanet benim bildiğim suçların en büyüğü. Mesela askeriyede bildiğim kadarıyla emanete hıyanet ediyorsun atıyorum. Hıyanet etmek, hainlik yapmak, vatanı milleti satmak. Bunun affı yok. Cenab-ı Hak nezdinde de affı yok. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Cenab-ı Hak canibinden, onun tarafından bir baksak ki olaya. Mesela Fatih abi, sen bana bir şey emanet ediyorsun. Ve bana sonra gelip şu 5 tane kardan bahsettik, başından beri bahsettiğim şeyler var ya. Bunu söylüyorsun. Ve bu emaneti benden satın almak istiyorsun. Karşılığında ücretini de vererek. Ya senin emanet ettiğin şey. Ve ben diyorum ki yok, benim bu ya, vermiyor. Ben kendim korurum bunu. Çok gazab-ı ilahiyi celbedecek bir şey değil mi? Çok onu hissediyorsun böyle. Hani Fatih abi bana şu an kinle bakıyor mesela. Rahatsız edici bir şey. Diyelim.